Zihinlerin yaratıcı fikirleri başımızı döndürmeye devam ediyor. Teknoloji geliştikçe çevre ve insan yaşamı da bundan payını alıyor. Kısa süre öncesine kadar aklımıza bile gelmeyecek yenilikler etrafımızı sarmış durumda. Yakın tarihimizde hayatlarımızı değiştiren ve gelecekte de değiştirmeye devam edecek en etkili 10 inovasyon fikrini bir araya getirdik. İşte yakın tarihin en etkili sosyal inovasyon fikirleri. Fosil yakıt kullanımının ve hava kirliliğinin önüne geçen elektrikli arabalar çevre için son derece etkili inovasyonların başında geliyor. Peki ya hava taşımacılığı da elektrik gücünden yararlansaydı diye sormadan edemiyoruz. Ama bu konuda da atılımlar var. Harbour Air'a 6 yolcu taşıyan bir Eğit deniz uçağı kısa süre önce Kanada'nın Vancouver kenti yakınlarında havalandı ve 15 dakikadan kısa bir süre havada kaldı. Uçağın pilotu Greg McDougall bir açıklamasında tarih yazdık diyerek görevin başarılı olduğunu ilan etti. Şu anda gerçekleşmesi hemen mümkün değil elbette. Ama elektrikli hava taşımacılığı fikri ileride karbon salınımı konusunda büyük fark yaratabilir. Güneş enerjisi hem ucuz hem de dünyamız için sonsuz. Sadece ısınma ve elektrik üretmek için de kullanılmıyor. Çen Bilim Dergisi'nde yayımlanan bir makale, araştırmacıların suda yaşayan ve hastalığa neden olan bakterileri etkisiz hale getirebilecek bir materyal geliştirdiğini açıkladı. Bu malzeme güneş ışığı ve fotokatalizör kullanarak suyu temizlemek ve yararlı bakterileri ortadan kaldırmak için bir mıknatıs gibi işlev görüyor. Bu teknoloji gelişmemiş ülkelerde temiz içme suyuna erişimi olmayan birçok insan için ucuz ve etkili bir yöntem olarak görülüyor. 3 boyutlu yazıcı teknolojisi günden güne gelişiyor ve birçok alanda kullanılıyor. Buna yapay organ üretmek ve ev yapmak da dahil. Geçen yıl dünyanın ilk 3 boyutlu yazıcılarla inşa edilecek mahallesi Meksika'da yapılmaya başlandı. Tabasco bölgesinde inşa edilen bu evler büyük depremlere dayanacak ve metal, ahşap ve diğer malzemelere ihtiyaç duymayacak şekilde tasarlandı. Bir devrim yaratan 3D yazıcı teknolojisi sayesinde klasik inşaat yöntemlerinin zorlu süreçleri de rafa kalkacak gibi görünüyor.
Çöl arazilerin değerlendirilmesi için birçok çalışma yapılıyor. Desert Control adlı Norveç bir şirket, çöllerde suyun tutulmasını sağlayan ve böylelikle ekin yetişmesini kolaylaştıran kuma püskürtülebilen bir karışım geliştirdi. Bu sonuca ulaşmak için kumun sadece yarım metre derinliğinde sıvı nanokil adı verilen bir su ve kil karışımını kullandılar. Bu teknoloji daha kötü iklimlerde gıda üretimini kolaylaştırıyor ve çölleşmeyle mücadelede son derece etkili. Pek çok amatör için öyle olsa da dronlar sadece eğlence amacıyla kullanılmıyor. Sosyal alandaki kabiliyetleri ve kullanıldığı alanlar saymakla bitmez. İngiliz menşeli Dendra Systems, dronların yardımıyla 150 kat daha hızlı ağaç dikmenin bir yolunu buldu. Dronlar, biyolojik olarak parçalanabilen kapsülleri hızlı ve doğru bir şekilde yere atıyorlar. Dendra Systems, başladığı proje bünyesinde 500 milyar ağaç dikmeyi umuyor. Bill ve Melinda Gates çifti kurdukları vakıf bünyesinde Çin'in başkenti Pekin'de bir tuvalet fuarı başlattı. Her yıl 5 yaşın altındaki 800 bin çocuk ishalden hayatını kaybediyor ve bu da kısmen güvenli içme suyu ve sanitasyona erişimle önlenebilir bir durum. Fuarda yer alan tuvaletler patojenleri ortadan kaldırarak atıkları temiz su ve tarımsal faaliyetler için gübreye dönüştürüyor. Üstelik bunu kanalizasyon veya su hattı olmadan yapabiliyorlar. Bu tarz tuvaletler yeterli kanalizasyon sistemine sahip olmayan ülkeler için çok önem teşkil ediyor. Yapay zeka ve robot teknolojisi büyük bir atılım gösterdi ve modern toplumlar için birçok faydası bulunuyor. Eğitim, çevre ve kriz yönetimi konularında kullanılan yapay zekalar aynı zamanda açlıkla mücadele konusunda da etkili. Otomotiv endüstrisindeki en büyük inovasyon, elektrik gücüyle çalışan araçların ardından sürücüsüz araçlar konusunda da gerçekleşti. Tesla gibi şirketlerin önderlik ettiği bu alan, hiç kuşkusuz insan hatalarından doğan trafik kazalarını azaltmada son derece önemli bir adım atmış oldu. Yakın gelecekte trafikte göreceğimiz daha fazla otonom araba trafik kazaları konusunda büyük fark yaratacak. Kymriah, ilaç şirketi Novartis tarafından geliştirilen FDA onaylı yeni bir kanser gen tedavisi. Hastanın hastalıkla savaşan T hücrelerini toplayarak onları kanser hücrelerinde belirli proteinleri hedef alacak şekilde genetik olarak yeniden tasarlıyor. Hasta başına 475 bin dolara mal olan tedavi ucuz değil. Ancak agresif kan kanseri olan hastalarda Daha önce görülmemiş sonuçlar elde edildi. Kanser hastalarının %83'ünde tek doz tedaviyle iyileşme görüldü. Kitlesel fonlama olarak dilimize çevirebileceğimiz crowdfunding, tüm dünyada birçok kaliteli projenin hayata geçmesini sağladı. Pek çok alanda pek çok yenilikçi fikri tüketicilerle buluşturan crowdfunding siteleri sayesinde belki hayata geçmeden rafa kaldırılacak projeler insanlarla buluşabildi. Romanya'da bir öğrenci Red Bull Futurio desteğiyle 2049 yılında geçen bir bilim kurgu dünyası yarattı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de beğendiğiniz inovasyon fikrini yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.